Merhaba arkadaşlar, ben LPSEM Miniş'ten Azra. Bugün bir tane sürpriz paketli minişim, iki tane de normal minişim var. Yardımcılarım da Balcık ve Simli. Balcık uyuma, yeni minişler var. Yeni arkadaşlar edinebiliriz. Benim burada ne işim var? Hele seninle. <laughs> Gerçekten de çok şakacısın. Seni bu yüzden çok seviyorum. Ama neyse baksana. Burada simli miniş var. Aynı bana benziyor. Bak bak, benim de kafamda simler var bak. İlk olarak bundan başlamak istiyorum. Çünkü bu ikinci seri minişlerden. Çok tatlı bir zürafa miniş. Kuponu da çok tatlı. Ama bence kuponuyla çok alakası yok gibi. Kuponda rengi daha açık bence. Vay canına, sen yeni minişsin. Bir imzanı alabilir miyim? Ve diğer minişimiz. Kafası sallanıyor. Üçüncü seri minişlerden. Numarası 174. Hadi açalım. Çok sevimli bir miniş. Kurdelesiyle daha da sevimli. Senden imza alabilir miyim? Ha, tabii ki. Çok ses çıkarıyorsunuz. Sadece biraz uyumak istiyorum. Çok konuşuyorsunuz. Birazcık sessiz olun. Bakın Balcı'yı uyandırdınız. Ve son olarak sürpriz paketimiz. Ben pakette hangi minişin olduğunu anlamak için şu arkadaki delikten veya bir baktım, baktım, baktım. Bence şu var ama yine de bilmiyorum. O zaman açalım da öğrenelim. Tahmin ettiğim miniş çıktı. Çok tatlı. Sanırım sincap miniş ama tam emin değilim. Eğer biliyorsanız yorumlara lütfen yorum bırakın. Yanında fotoğraf makinesi ve çok tatlı bir şapka var. Hepiniz bana bakın. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
LPSM kanalına.
Abone olmayı unutmayın ve takipte kalın. Görüşmek üzere.